Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu güzel sepetin anlatımını yapacağım. Tabanını başak modelinden yaptığım, kenarlarında dolgulu böyle fıstıkların olduğu bir sepet. Spagetti ipliklerini kullanıyorum her zamanki gibi. Bu tabanı yapmayı zaten az çok herkes öğrendi. Ben şöyle küçük bir boyutta başladım. Tam 6 sıra kadar büyüttüm tabanımı. 8 numara tığ kullanıyorum. Bunu ben kendim yaptım. Fim hamuruyla. Şimdi örneğin nasıl yapıldığına geçelim. Yani bu fıstıklar nasıl yapılıyor? Şu şekilde bir kere tığda şu şekilde uzun bir ilmek oluşturuyorum. Tığa bir kere doluyorum. Bir değil ikinci olan fakat arkada olan, buradaki ilmeğe değil, görüldüğü gibi hemen arkada olana battım. Uzunca çektim. Doladım. Çektim. İki kere bu işlemi yaptım. Çünkü zaten başlangıçta da bir tane uzun ilmeğim vardı. Şimdi bunun hepsini şu şekilde bir topladım. Araya bir zincir çektim. Şu an hiç tığa dolamıyorum. Arkadaki ilmeğe battım. Uzunca çektim. Doladım. Uzunca çektim. Doladım. Uzunca çektim. Ve hepsini bu şekilde bir ilmeğe düşürüp bir zincir çektim. Bir kere daha zincir çekiyorum araya. Bir değil ikinciye batıyorum. Uzunca çekiyorum. Doladım. Uzunca çektik. Doladık. Çektik. Şimdi hepsini bir tane de araya zincir çektik. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız. Örmeye devam. Şimdi sonda kalan bu ilmeğimize de fıstığımızı yapacağız. Şimdi sıra başına şuraya batarak bu şekilde kaydırma ilmeğini sabitledim. Bir tane zincir çektim. Tekrar ilmeğimi uzattım. Bir kere doladım. Şimdi bu aralarda oluşan boşluklara batarak aynı fıstıkları yapacağız.
Ne kadar dolgun olsun isterseniz o kadar çok fıstık yapabilirsiniz. Tekrar bir sonrakine atladık. Doladım. Çektim. Doladım. Çektim. Bir sonrakine atladık. Doladık. Çektik. Doladık. Çektik. Aralarına birer zincir çekmeyi unutmayalım. Bu da ikinci sıra. Üçüncü sıramızda aynı şekilde devam edeceğiz. Üçüncü sırayı tamamladım. Fakat bu sırada aralarını hiç birer zincir çekmeden yaptım ki bu yuvarlaklığı sağlayabilelim diye. Az kısmına göre biraz daha bir daralma oldu. Görüldüğü gibi. Şimdi bu ilk ilmeğe batarak kaydırma zincirini yapıyorum. Kenarına bu şekilde kaydırma zinciri yaparak sepetimizi tamamlıyoruz. Ve bu sepetin de ağzının daha da sıkıca daralmasını sağlıyor. Ne kadar sıkı yaparsınız o kadar iyi. Bu şekilde sepetimiz tamamlanıyor. Deneyen öğren herkese kolaylıklar diliyorum. Hoşçakalın.